Böyle adım adım peşimden gelmenizi de Harun Bey mi söyledi? Hastaneye geldik işte, lütfen rahat bırakın beni.
Peki efendim. Nasıl isterseniz. Sizi aşağıda bekleyeceğim.
Müsait misiniz?
Tabii buyurun.
Hastane müdüresi Betül Hanım hatta Melda Hanım.
Tamam. Merhaba Betül Hanım, nasılsınız? Harun Bey gayet iyi. Aslında ben Harun Bey'e kazada yardım eden bayana ulaşmaya çalışıyorum. Çok mahcup olduk kendisine. Sizdeki kayıtlardan numarasını ya da adresini almam mümkün mü? Çok sevinirim. Ben telefonunuzu bekliyorum. Teşekkürler. Ne yapıyorsun Eda?
O şerefsizi hayatımdan siliyorum abla.
Dur dur, silmeden bir bakayım şuna.
Sildim bile, geç kaldın.
Melda Hanım, hastane müdüresi Betül Hanım hatta.
Bağla hemen. Merhaba Betül Hanım. Bulabildiniz mi numarayı? Nasıl yani? Ne demek sadece kadının ismi var? Siz hastanede böyle mi kayıt tutuyorsunuz? İlk kez olan bu karışıklık bizi buldu, öyle mi? Peki ilgilenen bir doktora, ne bileyim bir hemşireye falan sorsanız? Biliyorum hatırlamaları zor ama çok önemli. Peki nasıl bir kadındı? Genç miydi? Ya ne demek yardımcı olamayacağım? Olmak zorundasınız. Tamam tamam, anlaşıldı. İyi günler. Görürsün bak, ileride bu günleri hatırlayıp güleceğiz. Hatta adını bile unutacaksın da neydi ya diyeceksin. Yok artık, gerçekten de çok yüzsüzmüş. Baksana bir de utanmadan arıyor. Versene şunu. Suratına iki çift laf söyleyeyim mi Eda?
Hayır.
Ağzının payını...
Hayır abla, lütfen, muhatap olmaya bile değmez.
Öğrenmek istediğin her şeyi öğreneceksin. Ondan sonra da sözünü tutup benden uzak duracaksın.
Eda Hanım, hazırsanız doktor bey sizi bekliyor. Eşiniz de girecek değil mi ultrasona?
Evet.
Önce Eda Hanım'ı içeri alalım, sonra sizi alırız. Buyurun Eda Hanım.
Abla ne olur babamla konuş. Bursa'daki gösteriye mutlaka gitmeliyim.
Ya doğum günü olmasa neyse ama... Hem sen niye bu kadar ısrar ediyorsun bakayım?
Abla ne olur, çok önemli.
İyi günler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Görüşmek üzere. Aa, Melda abla. Hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Hoş bulduk canım. Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Ben de iyiyim.
Gel içeri geçelim. Birer çay içeriz. Ne zamandır da görüşemiyoruz ha?
Fazla kalmayacağım Seval. Ben aslında sana bir şey sormak için geldim.
Öyle mi? Ne soracaksın?
Eda'nın doğum gününde tüm ekip Bursa'ya gitmiştiniz değil mi?
Galiba evet. Birden hatırlayamadım da. Neden sordun? Bir şey mi oldu?
Yo, önemli değil.
Melda abla, her şey yolunda mı? Eda ile ilgili bir sorun yok değil mi?
Yo, hayır. Ben sadece şey için...
Otursana Melda abla. Geç şöyle.
Sen de Eda'nın son dönemlerde yaptıklarını akıl erdiremiyorsun, değil mi?
Hı hı.
Bunu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama ben bir arkadaş olarak galiba bazı yanlışlar yaptım. Onun bu halde olmasına belki de biz sebep olduk.
Ne demek istiyorsun? Açık konuşur musun?
Her şey o Bursa yalanıyla başladı. Aslında biz Bursa'ya hiç gitmedik.
Gitmediniz mi? Peki neden bana da yalan söylediniz?
Eda'nın fikriydi. Çünkü o hafta sonu Hakkı'yla buluşacaktı. Doğum gününü onunla geçirmek istedi. Belki izin vermezsin diye de...
Seni Hakkı'yla tanıştırdı mı?
Hayır.
Hiç görmedin yani.
Yok. Bizden hep uzak tuttu onu. Zaten hemen ayrıldılar. Ama ben işin orasını pek anlayamadım.
Nasıl yani?
Ayrıldık dedi ama bence görüşmeye devam etti. Adam benim yanımda kaç kere aradı. Ya Melda abla, bunları anlattım ama ona söyleme, olur mu? Onun üzülmesini istemem. Sonuçta öyle ya da böyle evlendi işte. Hakkı onu çok üzmüştü. Ama Eda yakında toparlar kendini, eminim bundan.